İç e, politikadaki problemlerden uzaklaşabilmek, biraz nefes almak için dış politikanın e, kullanıldığını biliyoruz. E, yine ona e, şahit olduk. İşte birkaç hafta önce Suriye'ye yönelik operasyon gündemdeydi. E, son haftanın da e, problemi, e, konusu Yunanistan. İşte Yunanistan'ın Türkiye'yi tehdit ettiği, Türkiye'nin çıkarlarına aykırı olarak işte pek çok adayı işgal ettiği e, dile getirildi ve birden bu, bütün bu problemleri çözmek için bir gece ansızın işte e, elbette savaş anlamına gelecek şekilde bir e, müdahalenin olabileceği birden gündeme geldi. İşte Yunanistan buna elbette ki cevap verdi. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin bile e, devreye girdiği bir problem. Neden bunlar oluyor? Çünkü e, Türkiye'de işte kurucu e, elit olan, şimdi muhalefette olan Cumhuriyet Halk Partisi dış politikayı bütün e, siyasi partilerin üzerinde bir mesele olarak hep kodlamıştı ve e, ne olursa olsun yani e, Türkiye'nin e, pek çok e, içeride de e, yanlış e, tutumları nedeniyle e, Avrupa Konseyi'nde eleştirilmesi e, hususlarında dahil e, Türkiye'nin e, bu politikaların içeride eleştirse de dışarıda e, bu e, eleştirilere karşı çıkar pozisyonda oldu. İşte çok yakın bir zamanda biliyorsunuz kayyumla ilgili e, hususlar nedeniyle Avrupa Konseyi'nde eleştirilirken e, bu eleştirilere işte katılmadı. Pek çok e, Türkiye'yi eleştiren kararlarda e, hayır e, imzası attığını biliyoruz yani e, Türkiye içinde e, eleştirirken. Bu tabii ki e, tutarsız e, politikaları adeta geçerli olacak e, şekilde yol vermek anlamına geliyor. E, Türkiye'nin dış politikasına nere, nasıl savrulduğunu, nereden nereye geldiğini çok iyi biliyoruz. İşte İsrail bir terör devletiydi. Şu anda iyi ilişkiler oluyor. İyi ilişkiler olmasından e, gurur duyuluyor. Veya işte Mısır yine e, Sisi bir diktatörken, askeri bir diktatörken şu anda e, tam olmasa da iyi ilişkilerin kurulması için çeşitli şekillerde e, tavizler veriliyor. İşte daha önce muhalefette olan e, yani Sisi darbesinden sonra e, Türkiye'ye gelen Müslüman Kardeşler e, ekibi, hatta işte basın da söz konusu burada. E, şu anda e, hem e, basın faaliyetini yerine getiremiyorlar hem de pek çok kişi iade edilmiş durumda ve bazıları da aslında idam edildi. Yani e, yüz seksen derece zıt politikalar e, çok kısa dönemler içinde olabiliyor. Bu tür e, dış politikanın e, tutarsızlıkları nedeniyle ve muhalefet partisinde çok etkin bir şekilde dış politika konusunda e, itiraz edememesi nedeniyle, yani dış politika işte siyasi partilerin üzerinde bir mesele. Ne olursa olsun e, Türkiye e, savunulmalı e, anlayışı dolayısıyla bu daha e, bu tür tutarsız e, günübirlik politikaların işleyişine e, yardımcı olacak e, şekilde davranmasına sebep oluyor hükümetinin. Ve bu da aslında e, şu anda e, Türkiye'de işte elli yıllık, altmış yıllık görülmeyen enflasyon ve hayat pahalılığı gibi sorunların e, artık ikinci e, ikinci problem olarak görülüp konuşulmamasına ve dolayısıyla da iktidara e, popüler desteğin artmasına da yol açıyor. Yani aslında e, işin kötüsü o. Yani dış politikanın bu tür e, iç politikadaki sıkışıklıktan kurtulmak için kullanılma e, yoluna sapılmış olması e, bu konuların tartışılmasını engelliyor. Haliyle insanlar e, hayat memat meselesi olduğunda, yani bir saldırı söz konusu olduğunda diğer ekonomik sorunları ikinci düzeyde göreceği için tartışılmayacak ve işte aslında iktidarın da e, bir şekilde e, desteğini devam edecek veya sıkışmışlıktan kurtulmasına bir şekilde yol açmış olacak. Bu, bu da e, muhalefetin de aslında e, bu çıkmaza girmesine yol açıyor. Yani bu tür politikaları eleştirmek, buralardan çıkmak e, ve kendi e, alternatiflerini sunmak ve böylelikle e, siyasi e, destek talep etme e, yönünde e, genel olarak da bu tartışmayı da engelleyecek bir e, statüsünde olmuş oluyor. Yani bu e, ve Türkiye'nin e, kısır e, çatışmalara girmesi ve bir türlü buradan çıkmamasına da bu şekilde yol açmış oluyor. Tekrar edecek olursak bir, bir iki hafta önce Suriye operasyonları aynı e, amaca hizmet ediyordu. Bugünlerde de Yunanistan'la ilgili olarak e, e, yapılanlara itiraz ve itirazın da çok üst seviyede, yani diplomatik kanalların değil, işte bir saldırıyı ima edecek şekilde e, yapılıyor olması e, Türkiye'yi e, savrulacak, e, savrulan, dış politikada savrulan bir konuma getiriyor ve içerideki sorunların tartışılması ve e, buradan bir çıkış yolu bulmasını da engelliyor.